Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sabah erkenden düştüm yollara. Hayırlısıyla güne Bismillahirrahmanirrahim. Sabah şu an saat sekiz. Ben nereye gidiyorum arkadaşlar? Ben bugün işe başlıyorum. Allah nasip ederse biraz sonra iş yerinde olacağım. Bakalım nasıl bir ortam olacak, nasıl insanlarla tanışacağım, nasıl patronlarım olacak. Yavaş yavaş alışacağım. Hayırlısıyla bugün işe başladım arkadaşlar. Demiştim ya geçen gün pazartesi günü sürprizler olabilir diye. Bugün işe başlıyorum. Onun için hafta sonu işlerimi hallettim çok şükür. Bugün işe. Şimdi şurada durak var. Orada minibüs bekleyeceğim. Oradan işe nasipse. Haydi bakalım. Durağa geldim. Durakta bekliyorum. Maskemi de taktım. Biz sitede çok rahatız ama dışarıları öyle değil arkadaşlar. Maskemi hemen geçirdim ve asla çıkmayacak akşama kadar. Şöyle bakın, ana yolun kenarındayım. Minibüsüm geldi mi gideceğim. Nereye gidiyorum? Gökova'ya gidiyorum arkadaşlar. Gökova'ya da Ortaca arabaları geçer, Dalaman arabaları, Fethiye arabaları. Hangisi denk gelirse ona binip gideceğim. Şuradan gelir karşıdan. Saatlerini de bilmiyorum minibüslerin. Sürekli gidip gelmediğimizden minibüsle bugün öğrenirim saatlerini. Garajdan kaçta kalkıyor, buradan kaçta kalkıyor. Onları bir öğreneyim ben bugün hepsini. Yarın daha düzenli olurum. Bakalım. Biraz sonra gelir. Minibüsten indim. Çalışacağım yere geldim arkadaşlar. Ben dedim ya erken gidiyorum diye. Herhalde patronlardan bile kimse gelmiş değil. <laughs> Böyle bir eleman herkesten önce gelen. Bir bakayım. Evet. Daha kimse yok.
Dediğim gibi yeni açılacak bir yer burası. Düzenleme, her şey beraber yapacağız herhalde. Çünkü sadece gelip görüştüm. Bir de bugün çağırdılar, geldim arkadaşlar. Bakacağız ondan sonra durumlara. Biraz sonra gelirler patronlar herhalde. Şu yan tarafta işletme var. Orada bir çay içeyim ben. Beklerken gideyim şöyle. Beklerken çay almaya geçmeden önce şu arka tarafı göstereyim size. Yemyeşil, gördünüz mü? Arka taraf olduğu gibi ekin tarlası. Ana yolun kenarı böyle. Karşıda narenciye bahçesi var. Ben de keşfedeyim. Hani sürekli buradan geçiyoruz ama yol kenarı. Hani durup da bu işletmede çok durmadık yani, uğradıysak yakıt için yan tarafı uğradık. Ağaçlar da ne güzel sevişmiş arkadaşlar, gördünüz mü? Vallahi. Döneyim şuradan. Evime geldim. Sizinle şöyle bir sabahtan çıktık. İş yerine gittik. Ama orada çekim yapamadım arkadaşlar. Çünkü yeni bir ortam, yeni insanlar. Ha, eleman yok daha. Çünkü dükkan açılmadığı için hazırlık aşamasında. Siz de gördünüz demiştim zaten önceliğinde. Sadece şu an dükkanın içini hazırlıyoruz arkadaşlar. Onun için hani ilk günden de gidip de ben şuraya buraya çekeyim istemedim işin açıkçası. Bunu söylemedim de hani patronlarıma. Onun için patronlarım geldi. İşlerimizi hallettik ki açılana kadar her gün bir iş olur. Reyonlarını düzenliyoruz. Evime geldim.
Dedim erken. Çünkü yaz günü artık günler bayağı uzuyor. Çok da erken daha. O kalan yeri vardı bahçemin. Hemen dedim orayı yapayım yemekten önce. Çünkü daha bayağı zaman var yemeğe filan. Onları halledeceğim. Ondan sonra yukarı çıkacağım arkadaşlar. Gelene kadar da bahçeyi özlüyorum. İnanın ki orayı da gösterdim. Mükemmel yerde. Arkası mesela yemyeşil ekin tarlaları, ön çamların içinde öyle bir işletme. Ama evi de özlüyorum. Hemen gelince buralarla uğraşasım geliyor. Hani tam bitmeyince. Vallahi geldiğimde şöyle rahat rahat oturmayı istiyorum artık. Bir an önce halledeyim. Şuradan yine başlayayım. Şu kadar yerim kalmıştı. Onları da hallettim, bitecek arkadaşlar. Şöyle hemen kabartıp otlarını alıp şey yapacağım. Çöplerini alacağım arkadaşlar. Önceden yapmıştım biliyorsunuz artık <laughs> yağmurdan önce. Şunları da halledivereyim. Ondan sonra yukarıya çıkayım. Yemeğim de hazır. Hemen fırına börek gönderdik. Nasipse yemeğim hazır. Ya çay yaparım ya ayran yaparım yanına. Yemek sorunum yok arkadaşlar bugün. İş benim için çok iyi oldu arkadaşlar. Çünkü dönüp dönüp aynı işleri yapıyordum burada da. E, işe de ihtiyacım vardı. Aile olarak çok güzel patronlar. İnşallah bu şekilde devam edilir. Hayırlısı bakalım. Bundan sonra her gün işe geliş gidişimizi, ev işlerimiz yine devam. Haydi bakalım şurayı yapıvereyim arkadaşlar. Çünkü bu otların temizlenmesi lazım bakın. Ondan sonra bir tırmık tamam. Bana diyorlar ki bir şey mi ekeceksin de hani hazırlıyorsun. Yok, bir şey ekmeyeceğim. Bahçe tertemiz olsun. Niye böyle otlu çöplü dursun ki, değil mi? Tertemiz dursun bahçemiz. Ki ekmeyeceğim de size de söyledim çünkü olmuyor burada bir şey.
Kadın, kadın, akşam oldu, içeriye git artık deyin bana. Vallahi kendimi kaybediyorum ben burada iş yaparken. Onu da yapayım, onu da yapayım, hadi bunu da yetiştireyim diye nasıl geçtiğini vaktini anlamadım. Akşam ezanı okunacak şimdi arkadaşlar. Vallahi çıkayım da hava da serinlemeye başladı. Geldiğimde çok güzeldi hava. Bahar zaten artık tam bahar. Hava esmeye başladı. Yavaş yavaş çıkayım arkadaşlar. Komşu da ekmek verdi. Fırın yapmışlar böyle küçücük. Ben hiç görmedim. Hani bizim yörede olmaz böyle hani fırın. Küçük bir fırın. Ekmek yapmışlar. Sen diyor kaçırdın. Biz ekmek yaptık, fırın yaptık. Ben işte olunca illa bana da verdi. Şimdi onu da çıkarayım yukarıya. Nasıl mis gibi ekmek kokuyor arkadaşlar. Odun fırını gibi bir şey olmuş yani. Onu da alayım ekmeğimi doğru yukarıya. Vallahi ezan da okunmaya başladı. Evet ben Aziz Allah. Akşam ezanımız okundu. <laughs> Akşam ezanı yaptım dışarılarda. Haydi bakalım yukarıya. Bakın gördünüz mü yine toparladığım otları ki öbür tarafa da yaptım, bir ucuna bir ucuna böyle toparladım hep yakınlarına. Bunlar da artık yarın atılır. Şuradan gideyim. Vallahi akşam oldu. Hemen yemeğimizi koyalım da yemeğimizi yiyelim arkadaşlar. Daha bulaşıkmış. Çamaşır atacağım. Çamaşırmış. Geç vakit olur yine. Şuradan gideyim. Yemek işimiz bittiyse üzerine kahve arkadaşlar. Akşama kadar çay kahve içtim halbuki. Ama illa bu yemeğin üstüne o Türk kahvesi içilecek arkadaşlar. Yukarı çıktım. Yemeğimizi yedik. Bulaşıklarımı da hallettim Allah'ın izniyle. Dedim ya börek yaptıracağım diye. Bakın böyle kaldı. Kahvaltıya da çok iyi olur böyle. Bu şekilde bakın harika. Geçen de göstermiştim. Hemen içini hazırlayıp fırına gönderiyorum arkadaşlar. Çeşitli otlardan koyuyoruz. Mesela bugün onun içinde ne vardı? Çok güzeldi tadı. Pazı vardı.
Kazyak diyoruz biz. Hani mevsiminde toplamıştım ya, onlardan bizim bahçede de var. Ondan koydum. Bir de Arap saçı otu var. Herkes bilmeyebilir arkadaşlar. Arap saçı o çok güzel bir koku veriyor. Kişniş diye bir ot var. Onu da koyuyor Muğla'daki vatandaşlarımız. Bugün Arap saçımız vardı. Ondan koyduk. Bol soğan ve çökelek. İşte geri tuzunu, baharatını ayarlıyorsunuz. Tadı çok güzeldi. Arap saçının kokusu harika olmuş börekte. Vallahi hemen bir çay demledik yanına börekle. Akşam yemeğimizi hallettik. Kahvemi de yapıp içeri geçeceğim arkadaşlar. Çok şükür valla iş yerim de iyi geçti. Onun için e, yani insan hani ilk gittiği zaman bir tereddüt ediyor. Acaba nasıl patronlar, iş ortamı. İnşallah bu şekilde devam eder. Gerçekten aile benim gördüğüm kadarıyla mükemmel. İnşallah bu şekilde devam eder. Ocağımı da söndürüp unutup gidiyorum bazen. <laughs> Bugünümü de atlattım çok şükür. Çalıştım geldim, yemeğimi, bahçemdeki işlerimi, her şeyi hallettim. Kahvemi de yapıp içeriye Allah'ın izniyle. Kapanışımızı da bu şekilde yapalım bugün. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.